kırklı yıllardaydı sanırım, yanılmıyorsam. Vatandaş Türkçe konuş kampanyaları yapmışız. Mesela adamcağızın aksanı var. Ermeni, Yahudi. Adamı e, kendi mesleğini, öğretmense mesleğini yapamayacak. Devlet kurumunda çalışamayacak. Hamal olmuş adam. Çöpçü olmuş adam. Yani daha ne korkunç hikayeler var. Yani biz e, topraklarımız böyle dehşet hikayeleriyle dolu maalesef. Ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şark Islahat Planı ile beraber e, göç ettirilme başlanıyor, Türkleştirme politikaları başlanıyor. Bütün mesela T R T arşivindeki birçok e, Türkçeleştirilmiş eserin orijinali Kürtçedir ve e, insanların e, içinde Kürtçe kelime geçen insanlardan vergi alınmış.
Evet.
Yani böyle bir gerçeğimiz var. Yani Cumhuriyetimiz mesela hep askerle yönetilmişiz. Yani bilmiyorum, farklı tarihleri okuyoruz galiba. O yüzden e, kimse gerçekten bozulmasın.
Farklı tarihler okuyoruz. Farklı tarihler okuyoruz.
Bizim çok sevdiğim, çok değer verdiğim, inanılmaz, hani bazı kesimler kızacak, nicklerin arkasına saklanıp bize gene internetten küfredecekler ama varsın etsinler.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Bu bir
Yumurtalar.
Tabii.
alçaklıktır, bu bir namussuzluktur.
Yumurtalar.
Ama benim hani M H P'ye inanan çok temiz, yani adam öyle büyümüş, onun ailesi böyle büyütmüş onu. Demiş ki bir tek sen varsın bu ülkede. Başkası varsa o senin hani dahili ve harici betahların var ya. Yani o korkunç bir şey. Hani çocukken geçen bir programda yine söyledim. Andımızı okurken ulan Türkçe bilmiyorum. Türk'üm, Kürdüm, eğriyim, tembelim diyorsun yani. Hani de, demek istemiyorsun. Yıllarca insanların kafasına vura vura, vura vura bu yanlışı yapmışız, yapmışız diyorum. Bu benim kibarlığımdan, yani korkunç şeyler yaşamışız bu ülkede. Ve bunu konuşmak istemiyoruz. Aslında burada hani tartışmalar faydalı diyoruz ama tarih canlandırmaları dizisi olsa, hani bu dizilerde maalesef e, padişahlar haremden çıkmıyorlar, öyle bir şey değil de gerçekleri yapan bir diziler olsa ya da insanlara ne bileyim mahallelerde muhtarlara, kardeşim gerçek tarih, İngilizcesi de var, Fransızcası da var, Türkçesi de var, kıyaslamalı. Bütün insanlara hafta sonu iki saat karşılaştırmalı tarih.
Karşılaştırmalı.
Biz ne yapmışız, ne olmuş? Bu Kürtler kart kurt dedik. Niye gitmişler oraya? Ne olmuş? Neden kart kurtken bir anda yok kardeşim bunların dili var demişiz? Ne, bunların hepsinin sorgulanması gerekiyor. Gerçekten samimi bir yüzleşme gerekiyor. Bu samimi, samimiyeti hepimizin içten yapması gerekiyor. Yoksa bakıyorsun gazeteler bugünlerde çok e, katılırsın katılmazsın, inanırsın inanmazsın, seversin sevmezsin, görüşünü beğenmezsin kabul etmezsin. E, yedi yüz tane insan Açlık sınırında ve elli ikinci gün gerçekten hani dönmeden ölüm bu.
Ölüm, ölüm sınırında.
Evet.
Benim
Açlık grevi önemli başlık. Ona istersen birazdan girelim. Çünkü onu konuşmak istiyorum zaten.
ama bakın bütün gazeteler çok acı bir şey. Bu e, hani her iktidarın döneminde o iktidarın yanında olmak, gücün yanında olmak sana o gün bir şeyler kazandırır.
Tabii.
Ama bir gün aynanın karşısına geçtiğin zaman ne kadar zavallı olduğunu görürsün.
Rojin de bu ülkenin ilkokulunda okudu. Sen de ben de hepimiz.
Evet. Evet.
Aslında aynı tarih bize kakalandı baktığın zaman.
Evet.
O zaman ha şimdi bak burada çok güzel bir şey var.
Ben o tarihe inanmıyorum mesela.
En azından aynı
E işte ona onu diyoruz.
Sen inanmıyor
tarihi
Ay, okuduğum
musun o tarihe? O zaman
çok güzel.
tarihe inanmıyorum ben.
o zaman problem ne?
Ama çok güzel. Ne güzel işte bak. Aynı tarihi farklı algılayabiliyorsak burada gerçekten acılarımızın çok önemli yeri var diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet.
Şimdi çekim, film çekimi için
Ama ama mesela aynı tarihi ayrı algılıyoruz ama bu yetmiş beş milyon tarafından böyle yapılmıyor.
tabii tabii. Ama zaten burada burada çok önemli.
yetmiş dört milyon dokuz yüz bin kişi tarafından o tarih kitapta neyse o zannediliyor.
Çünkü herkes o okuduğumuz tarihte bir rahatsızlık olduğunu farkında. Sırf Türk'üm doğruyum çalışkanım da değil. İşte film çekimi için Mardin'e gittik. Havaalanında iniyorsun, karşında ne mutlu Türk'üm diyene yazıyor. Şimdi bir ulus devlet kavramına çok inanıyorum. Yani baktığın zaman bin üç yüzlü yıllara eserlere baktığın zaman Avrupa bizi Türk diye tanımlıyor. Yani Osmanlı hükümdarı diyor padişah için. Evet. Osmanlı padişahı diyor ama Avrupa şeyi, Balkanları, Afrika'yı, Asya'ya kadar olan bütün yaşayanları Türk, Türk diye tanımlıyor.
Doğru.
Yani Avrupalı seni Türk diye tanımlıyor zaten. Kürt demiyor, Çerkez demiyor, Rum demiyor, Musevi demiyor. Türk diyor sadece. Hatta dininden de tanımlamıyor. Ama orada genel olarak hani Müslümanlık nedeniyle onlar bunu yapmaz derken bile Müslümanlar demiyor, Türkler diyor. Şimdi ulus devlet kurulurken bir baktığınız zaman tarih yaratmak zorundasınız. Türk Tarih Kurumu. Nereden geldik? Orta Asya'dan geldik. Gidelim buradan yürüyelim. Çok kaba tabirle anlatıyorum. Hadi işte dil lazım. Ortak bir dil, Türk Dil Kurumu tamam. Buradan onu yürürüz. Orta Asya tamam. E zaten bize Türk diyorlar. Yoksa Selanik'ten geldiğiniz, buraya geldiğiniz zaman ki Selanik'te misak-ı milli sınır içi alınmaya çalışılmış da hani o kadar orada da yürümeyelim denmiş. Çünkü Çağdaş Cumhuriyet dediğiniz, Türkiye Cumhuriyeti dediğiniz kavramın varoluşu aslında Selanik'te yaşanan bir dönem yani. Orada çeşitli uluslar baktığın zaman Cumhuriyet gibi Selanik'te çok farklı bir ilişki içerisinde yaşıyorlar ve Mustafa Kemal orada büyümüş bir insan. Şimdi ulus devlet kurarken bütün kalbimle katılıyorum Rojin'e. Yoksa kalkış noktalarında Kürt ve Türk halklarının birlikte yaptığı diye bahsedilir ki o kadar da değildir yani. Çerkezleri ne yapacağız? Çerkez Ethem'i ne yapacağız baktığınız zaman? Ayrıca tek başına da hani bayrağı alıp ben Kurtuluş Savaşı yaparım diyen bir insan değildir ki Mustafa Kemal. Ne olur doğru dürüst oturtalım. Yani hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır, o satık bütün vatandır demek. Zaten hatlarda bazı savunmalar var. Şimdi bunları topluca örgütlüyoruz demek. Yani mukavemet yok değil ki. Var zaten. Bunları düzenli bir hale getirmiş şimdi. Bu başka bir şey. Ama çok çok önemli bir nokta var. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir diyor şimdi dönem itibariyle. Ya şimdi ben bakıyorum böyle görmüyorum ama Öyle çalışkan ve zeki durumlar çok da yok hani. <laughs> E şimdi aynı durumda dönsem mesela, paşam buna emin misin desem paşam ne diyecek bana? Ne diyeyim abi, şimdi bir ulus devlet yaratıyorum, salak mısınız diyeceğim yani. Ya bir şey bulmalı, anlatabiliyor muyum? Yani bir devlet yaratılıyor. Hiç kolay değil. Yani Sovyetler Birliği kurulduğu zamanki ekonomik politikasıyla Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zamanki ekonomik politikası aynıdır. Neden? Hiçbir şeyleri yoktur çünkü. Kapital yaratmaya çalışırlar. Devletin sermayesini yaratmaya çalışırlar. E şimdi sen gittin Mardin'e, Türkler, Kürtler, Araplar, Süryaniler iç içe yaşıyor. Ne mutlu Türk'üm diyene yazıyorsun. Türk değilsen ilk hissedeceğin şey mutsuzum abi.
Tek parti döneminin ne olduğunu bir bakalım mı? Tek, Türkiye'de hiçbir zaman tek parti dönemi olmadı arkadaşlar. Türkiye'de tek parti dönemi olarak adlandırılan dönemde tek parti yoktu. Tek bir parti adı vardı, Cumhuriyet Halk Partisi, ama o parti bir geniş koalisyondu. O bir geniş koalisyondu. O bir koalisyon hükümetiydi, hükümetleriydi. Dersim'e bombaların atıldığı zamanlarda kimler o meclise parmak kaldırdı diye bakalım mı bir Rojin?
Tabii ki liste kabarıktı.
Oraya baktığımız zaman karşımıza Türkiye'nin faşistleri çıkıyor. Meclis tutanaklarına baktınız mı bir bakın. Kimler? Şükrü Saracoğlu çıkıyor.
Tabii tabii Şükrü Saracoğlu.
Türkiye'nin en büyük stadlarından birinin adını verdiğimiz adam çıkıyor. Refik Koraltan çıkıyor. Celal Bayar çıkıyor. Adnan Menderes çıkıyor. Bunlar C H P'li. Hangi tek parti döneminden bahsediyoruz? Türkiye'de tek parti yoktu. Türkiye geniş bir koalisyondu. O koalisyonun sağ kesimi, faşist kesimi ikiye parçalanarak ayrıldı. Birileri Demokrat Parti'yi kurdu. Birileri de Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi falan filan, bölükbaşılar bilmem neler falan filan da oradan sonradan M H P'yi, Türkiye'nin faşistleri devam ettiren M H P'yi kuran kadrolar ayrıldı C H P'den. C H P'de yani bombalamalar da dahil, asimilasyon politikaları dahil, sadece Kürtleri değil, geriye kalan tüm azınlıkların asimilasyon politikaları dahil tamamının müsebbibi C H P'nin içindeki sağcılardır.
İşte tarih tekerrürden ibaret.
Yani koalisyonun, koalisyonun sağ kanadıdır.
Peki.
C H P'liler bile bunun farkında değil. C H P'liler bile bunun farkında değil aslında üstelik.
Var mı burada bir itirazınız?
Hayır hayır yok. Ya bu gerçek bu.
C H P'liler bile bunun farkında değil. Savunmaya çalışıyorlar tek parti dönemini C H P'liler.
Ya da itiraz demeyeyim yani katkınız ya da eksiniz ya da artınız.
Büyük bir enayilikle savunmaya çalışıyor C H P mesela tek parti dönemini.
E,
Yani şimdi bu tek parti çok önemli.
Neyi savunacaksın yani?
Tek parti açıklaması çok doğru bir şey. Baktığın zaman Sovyetler Birliği Komünist Partisi tek bir parti, tek bir parti var.
Senin, sen değilsin onun sorumlusu, o dönemin sorumlusu yani.
Baktığınız zaman işte en büyük birbirine kutup olarak mesela Stalin, Stalin'le Troçki de aynı partinin üyeleri baktığınız zaman. Yani şimdi bir dönem var bu. C H P tek parti. Ama homojen değil ki baktığınız zaman. Şimdi bunların hiçbiri tartışılmayınca asıl bence trajikomik olan bu.
Bu liberaller de İslamcılar da buna sarılıyorlar.
Bravo. Bunun trajikomik olan bu.
Bugünkü C H P'yi de, bugünkü C H P'yi de itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. C H P de bunun farkında değil, salak gibi.
Yani bu Kimin neyi aslında savunup neyi savunmadığı bu noktada çok beni ilgilendirmiyor ama şey çok doğru bir tespit. Yani Celal Bayar, Adnan Menderes, karşı kutup gibi çıkan kadrolar nereden çıktılar? Yani baktığınız zaman Celal Bayar da silah arkadaşıdır Mustafa Kemal'in, bir örgütlenmenin içerisindedir baktığınız zaman. Yani bu insanların çıktığı yerde aslında çok farklı. C H P sadece var olan hep birlikte çalışalım denen partinin adıdır. Öyle baktığınız zaman. Bu doğru bir yaklaşımdır.
Ben senin sorun cevabını veremedim.
Peki e, e, oradan tekrar e, açlık grevlerine döneceğim.
Vereyim mi de sonra mı vereyim? Nasıl istersen.
Boşanmamız gerekiyor ki tekrardan hoş iki sevgili gibi yaşayabilelim.
Ha, evet. Ya evet, şimdi şeyi hani izleyiciler de merak ediyormuş ya, savcı soruşturma, Balçay'ın programı falan.
Tespitini. Evet, buyurun orada.
Onu o, bununla bağlantılı olduğu için onu burada burada anlatarak şey yapayım.
Onu. Evet. Tam da ben onu diyecektim.
Ben ha o programda e, e, yine Türkiye'deki Türk ve Kürt meselesinin tartışıldığı programdı. Tabii ki o gün söylediklerimin tamamen arkasındayım. Yani hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım yani. Tabii ki arkasındayım. Hiç bir şekilde farklı. Aynı şeyi düşünüyorum. Aynı şeyleri tekrar burada da söyleyebilirim. İstersen söylemeden önce senden bir izin alayım. Sen de istiyorsan genel yayın yönetmeninden bir izin al. Çünkü e, Balçay'ın programı kaldırıldı.
Yok, benim için sorun yok.
O günden, o ertesi gün sert bir ultimatumla Balçay'ın programı kaldırılmış. Ad, ad değiştirerek devam etti Balçay programına. Bayağı ad değiştirerek devam etti. Ee, şunu söyledim ben. Kürt olsaydım dağa çıkardım dedim. Eğer Bandırma vapuru, bilirsiniz peşine İngilizler torpido takmışlardır aslında. Eyvah biz ne yaptık diyerek, yani Pandora'nın kutusunu açtık eyvah ne yaptık diyerek Bandırma vapurunun peşine batırmak üzere takmışlardır torpidoyu, yetişememiştir torpido arkadan. Sinop'a kadar gelmiştir. O sırada Mustafa Kemal Samsun'a çıkmıştır. Batırılsaydı, hadi senaryo yazalım hep beraber. Batırılsaydı ve bunun arkasından Türkiye'de yaşayan Türkler Mustafa Kemal gibi bir lider çıkartamasaydı, ki baktığımız zaman liderlere öyle bir e, ufuk da yok hiçbirisinde. Kazım Karabekir mi yapacak yani? Anladın mı? İsmet İnönü mü? Hangisi yani? Öyle bir ufuk yok. Mustafa Kemal ufku ve kucaklayıcılığı yok hiçbirisinde. Çıkmazdı. Çıkardı çıkmazdı. Orası başka bir şey ama biz şunu varsayalım. Bir Kürt lider çıksaydı eğer, Türkleri ve Kürtleri bir araya toplayan, anti-emperyalist savaşı beraber vereceğiz deyip de Türkleri de inandıran bir Kürt lider çıksaydı Mustafa Kemal yerine ve o Kürt liderin e, önderliğinde biz Kurtuluş Savaşı'mızı verseydik, ki verirdik, ki verirdik. Arkasından kurulan ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti değil de Kürdistan Cumhuriyeti olarak benimsenseydi ve bana sen türkülerini bundan sonra Türkçe söyleyemeyeceksin, Kürtçe diyecek, diyeceklerdi.
Ananın dilini konuşmayacaksın, annenin sana seslendiği dili konuşmayacaksın deseydi.
Ananın dilini konuşmayacaksın. Annenin dilini konuşmayacaksın. Annene anne demeyeceksin. Ne diyorsunuz anneye?
Dahi, yade, dahi.
Dahi. Dahi diyeceksin. Anne demeyeceksin. Deseydi bana ben direkt dağa çıkardım. O gün de söylediğim buydu.
Türk olarak.
Tabii bugün de söylediğim buydu. Ben Okey, geliyorum.
Savcı?
Şimdi bu, bunları konuştuk.
Süre tükeniyor da o yüzden.
Bunlar ve bun, bunlar ve bunlara benzer şeyler söyledim ben o programda.
Yanlış anlaşılmasın. Sansürlediğim için değil.
Bunun adı açıkça hani e, el, elbette bunu bilen pek çok arkadaş var. Ukalalık saymasın bunu ama belki sonradan dahil olan veya gençlerin bilmediği bir kelime ise eğer bu empati demek bu demektir. Ya başkasının yerine kendini koyarak onun duygularını anlamaya çalışmaktır.
Evet. Aslında Diyarbakır Emniyet Müdürü'nün de yaptığı buydu.
Bizim yapmamız hepimizin, Diyarbakır Emniyet Müdürü'nün yaptığı da buydu.
Aynı şekilde.
Diyarbakır Emniyet Müdürü'nün yaptığı da buydu. O kadar da doğru bir şey yaptı ki adam.
Adamcağızı linç etti.
O kadar da doğru bir şey yaptı ki o adam. Tabii daha önceki vali, valide değil mi? Yani Emniyet Müdürü, e, onu da öldürdüler zaten.
Gaffar Okkan.
Ga, değil mi?
Gaffar
Gaffar Okan'ı da öldürdüler yani. Empati yaptığı için. Bu empati yapmamız gerekiyor. Hani şimdi hep siyasetçiler vesaire geliyor diyorsun ya, biz sanatçılar geldik ya işte asbelkader sanatçıyız biz de bu ülkede. Biz geldik buraya, bizden çıkması gereken şey galiba bu. Yani en azından zannediyorum bir sürü yerde birbirimiz ayrılsak da ayrılmayacağımız bir yer var ki hakikaten karşıt görüşlü olanla veya karşıtla ve öteki dediğimizde empati kurmayı becermemiz gerekiyor. Bize galiba gerçekten bir başkanlık sistemi lazım. Ama bu arkadaş, bu arkadaşların iddia ettiği gibi değil.
Savunuyor musunuz?
Yani hükümetin vesairenin falan filan iddia ettiği gibi bir başkanlık sistemi değil. Bir kere başkanlık sistemini anlamamışlar bunlar. Kafalarına göre bir başkanlık sistemi söylüyorlar. Başkanlık sistemi dediğin önce bir federe sistem üzerine başkanlık sistemi olur. Federasyonlar olur. Her federasyonun kendi meclisi olur. Kendi başbakanı olur. Kendi sağlık bakanı olur. Kendi milli eğitim bakanı olur. Eğitim bakanı olur. E, bütün bakanlıkları olur içinde. Yani mesela Türkiye şu anda yedi coğrafi bölge. Kestirmeden gitmek için hadi bu yedi bölge üstüne gidelim. yedi federasyon diyelim şimdilik. Bence biraz daha fazla bölünmesi lazım ama bu anlamda bunu bir bölücülük olarak adlandıracaklarsa buyursunlar gelsinler, bunu da konuşalım. Ama federatif sistem olur. Her federasyonun başbakanı olur. Diyelim ki yedi başbakanın arasından yedi başbakanın arasından seçilecek olan bir başbakan da odur esas başkanlık sistemi öyle gidilir.
Yapılabilir diyorsunuz bu.
Bu sistemle değil. Türkiye'ye federatif sistemin gelmesi lazım. Mesela Güneydoğu ve Kürtlerin yoğun yaşadığı bölgenin mutlak ve mutlak federatif bir cumhuriyet olarak ilan
Ay, yeni bir tartışma
Mustafa'nın tabii
edilmesi gerekiyor Türkiye.
programı yaparız.
dediği o, o şekilde aklıma gelmemişti ama son derece akla yakın bir e, öneri. Hükümetin şeyini onaylamıyorum. Çok diktatörlükten yana olur öyle bir şey.
O, tabii o diktatöryel bir sistem istiyor.
Yani diktatörlükten korkuyorum.
O diktatöryel bir sistem istiyor.
Hani demin korkularım vardı ya, hani e, hükümetin elindeki e, sistem tamamen diktatörlük sistemi ki şurada hiçbirimiz diktatörlüğün taraftarı değiliz.
Tabii. Tabii. Yetmedi. Yetmedi yani. Yetmedi elde ettiği
Yetmedi.
Dolayısıyla siste,
<laughs>
otorite daha fazlasını istiyor yani.
başkanlık, ha, başkanlık sistemine e, e, isteyebilirim ama bu haliyle değil diyorsunuz.
Başkanlık sistemi tabii ki bir sistemdir ama bu değil, tabii ki bu değil ya.